Aşk kalpte midir, beyinde midir? Yüzyıllardır kitaplara, şiirlere, skandallara, hatta hastalıklara konu olmuş bir duygu. Aşk. Midenizdeki kelebeklerden tutun, dönen başınız, yerinden çıkacakmış gibi atan kalbiniz, daha güzel bir yer halinde gelen dünya ve bir anda duymaya başladığınız öten kuşlar. Herkesin kendine göre bir aşk tanımı var. Şimdi bahsettiklerim ortak olarak aşık olan ve aşık olduğunu düşünen kişilerin bahsettikleri belirtiler ya da semptomlar. Semptomlar diyorum. Çünkü normal bir zamanda kalp atışınız o kadar hızlansa hemen bir hastaneye gidersiniz. Çünkü bu kadar atması bir terslik olduğu anlamına gelir. Ama hiç kimse aşık olduğunu hastaneye gitmez. Peki, madem ortada sağlıksız bir durum yok, neden bu belirtiler ortaya çıkıyor? Herkes aşkın kalpte olduğunu düşünür. Kalbimizle sevdiğimizi varsayarız. Çünkü aşkı hissettiğimizde en büyük fiziksel tepkiyi kalbimiz verir. Midemiz de harekete geçer. Ancak kimsenin midesiyle aşık olduğunu düşünmeyiz. Halbuki aşk, beyninizde gerçekleşen fizyolojik bir tepkimedir. Aşık olduğunuz zaman beyninizde karşı tarafı eleştirmenizi, anlamanızı, mantıklı düşünmenizi sağlayan bir mekanizma çalışmamaya başlar. Çünkü dopamin seviyeniz o kadar yükselmiştir ki beyniniz alarm durumuna geçer. Muhakeme yeteneğinizi kısa süreliğine de olsa kaybedersiniz. Aşık olduğunuz insanın olumsuz yönlerini görmezsiniz. O ne yapsa güzel yapar. Dünya daha iyi bir yer olmuştur ve siz de açıklayamadığınız bir şekilde mutlusunuzdur. Çünkü beyniniz arka planda hormon düzenlemesini bu şekilde gerçekleştiriyordur. İşte bu sebeplerden ötürü aşkın gözü kördür dediğimiz şey aslında gerçektir. Salgıladığınız hormonlar aşık olduğunuz kişiyi eleştirebilmenizi sağlayan beyninizdeki mekanizmayı devre dışı bırakmıştır. Gönlünüzce aşık olun, sevin ve tadını çıkarın. Birini neden severiz? Gerçekten sever miyiz? Biz insanlar bencil varlıklarız. Biz karşımızdaki insanı sevmeyiz. Onun bizde hissettirdiği duyguları, hisleri, heyecanı severiz. Bunu çoğu insan kabul etmez. Yaratılıştan gelen bencilliğin yüzüne vurulmasını istemez. Kendinize sorun. Karşınızdaki insanı düşününce heyecanlanmasanız, eğlenmeseniz, neşelenmeseniz, sizi normal duygu seyrinizin dışına çıkarmasa yine de onu sever miydiniz? Hiç sanmıyorum. Karşısındaki insanın hissettirdiklerini sevmesi geçtiğinde bile hala sevdiğini iddia edenler de toplumda çok fazla. Onlarsa sevgisinin bittiğini kabullenmeye korkanlar, karşısındakine seni artık sevmiyorum demekten çekinenler, kendisinin sevgisinin bitebileceğine inanmak istemeyenler. Her sevgi biter.
Her sevgi sıradanlaşır, her şey gelir ve geçer. Yaşanmışlıklarınıza dönüp baktığınızda onları hatırlamakla kalmayın. Kendi süzgecinizden geçirin. Onlardan ders çıkarın. Hayatı sadece yaşamış olmak için yaşamayın. Birini sevmiş olmak için sevmeyin. Birini sizi seviyor diye sevmeyin. Annenizi sırf o sizi doğuran kadın diye sevmeyin. Size öğrettikleri, size katkılarından dolayı sevin. Karşınızdaki insanı sizi eğlendiriyor, sizi güldürüyor diye sevmeyin. Karşınızdaki insanı o olduğu için sevin. Şu an olduğumuz zaman diliminde sevgi fazlasıyla dillerde yalama olmasına karşın siz sevmediğiniz kimseye seviyorum demeyin. Unutmayın ki yalan aldatmaktan farksızdır. Kimse aslında yaşamadığı bir hayatı yaşıyormuş gibi kandırılmayı hak etmez. Herkesin sevgiye bakış açısı farklıdır. Bundan dolayı bu videoya katılmayacak birçok insan olacaktır. Belki de sevginin hayatta bu kadar yer kaplamasının nedeni budur. Herkeste farklı işlemesi, belirsizliği, her insanda farklı duygular uyandırması, belki de aslında hiç olmaması.